Neden küçük şeylerdeyiz?
Eee, tesadüf eseri tanıştım küçük şeylerle açıkçası, araştırmalarla birlikte. Buraya geldiğimde ilk baktığım yerdi. Daha sonrasında başka bir yere gitme gereği bile duymadım. Sebebi Küçük Şeyler üstün dökmen, eee, kuruluşu olması önemliydi. Sonrasında burada Bahar Hanım'la, Gizem Hanım'la tanıştıktan sonra karşılıklı aldığımız o güven duygusu yetti açıkçası. Ortamı gezdik, eee, beklentilerimizi konuştuk. Bizi neler karşılayacak bunlarla ilgili bilgi edindik ki birçoğunu ben bir anne olarak bilmiyordum da açıkçası. Gizem Hanım'ın, eee, çizdiği yolla daha da çok detaylandı yolumuz. Başladık, eee, heyecanla başladık ve o heyecan da açıkçası hiç bitmedi diyebilirim. Biz çok seviyoruz küçük şeyleri. Oğlum da çok sevdi ki ilk etapta çok zorlanır mı diye düşünüyordum. üç yaşındaydı çünkü başladığında. Adaptasyon süreci çok kısa sürdü. üç günün sonrasında rutine döndü diyebilirim. Eee, çok sevdi. Eee, ilk günlerden itibaren hem ben çok rahatladım hem oğlum çok rahatladı. Eee, kaygılarım yavaş yavaş azaldı. Sonrasında kendine kattıkları bizi mutlu etmeye başladı. Hem oğlumun kendinde gördüğüm özgüvenle hem beni bir anne olarak oğlumdaki o eğitim olsun, duruş olsun, eee, çizdiği, eee, yollardaki bütünlükteki o kaygının azaldığını görmek beni çok mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.